Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün yine bir ürün incelememiz mevcut. Ürünümüz gördüğünüz üzere Piranha'nın e, şarjlı vidalama e, aleti. Ürünün üzerinde zaten tüm bilgileri yazıyor. Bu şekilde çantasıyla, sert çantasıyla beraber e, satılıyor. A yüz bir'de şu an e, dört yüz doksan dokuz T L'ye satılıyor. E, dokuz taksit imkanı da var. E, ürünün hızlıca e, özelliklerine bakmak istiyorum. E, ürünü dün gördüm ben. E, videosunu bugün çekiyorum. Daha önceden de gelmiş olabilir. Geçen haftanın ürünüydü galiba. E, görmüştüm broşürlerinde. E, Eco-friendly design diyor. Yani doğa dostu gibi bir mevzu. E, bin üç yüz miliamperlik e, pili var. Lityum iyon pilin olduğunu söylüyor. Aynı zamanda e, dakikada altı yüz elli devir çevirebildiğini söylüyor. Burada yirmi üç, şöyle göstereyim, Newton metre e, torka sahip, dahili su terazisi mevcut olduğunu söylüyor. E, altı ve P H iki e, yıldız şeklinde ve düz şeklinde çift taraflı ikisi de e, iki tane e, vida çevirme aletiyle beraber geliyor. Aynı zamanda yirmi bir artı bir tork ayarı mevcut. Burasını da görebiliyorsunuz. Zaten açınca bakacağız. on iki volt e, pile sahip, e, bir nokta üç miliamper pilini söylemiştik. Dayanıklı ve güçlü pil olduğunu belirtmiş. L E D ışığı da burasında görebiliyorsunuz. E, onun haricinde Screwdriver Power diye belirtmiş. İşte alt kısmında e, okumamızı gerektirecek bir şey yok. Diğer tarafına hemen şöyle çevirelim. E, şu kısmı hızlıca okuyacağım. Şarjlı vidalama, yüksek hassasiyetli mandren, yirmi bir artı bir tork ayarı, e, su terazili kullanım ve vidalama konumu düzeltme, motor havalandırma kanalları, şuradaki gördüğünüz kısımlardan bahsediyor. Sol ve sağ e, rotasyon düzenlenmesi, L E D aydınlatma, kademesiz basınca duyarlı hız düzenleme anahtarı, bundan bahsediyor. E, tetik e, ne kadar fazla basarsanız o kadar e, ürün hızlı çalışabiliyor. Lityum pil iki adet çift taraflı uç içerir diye de belirtmiş. Uçlarımız burada. Uygulama alanları, kendin yap uygulamaları, atölyeler, vida takma, çıkartma. Çok aşırı ağır işler için tabii ki kullanmayacaksınız. Bataryası küçük olan versiyon e, ve gücü de ona göre ayarlanmış versiyon. Bence beş yüz T L'ye ve dokuz taksite alınabilecek e, ürünlerden bir tanesi diye düşünüyorum. Burada yedi yüz doksan beş gram ağırlığı var. Vida çapından bahsetmiş, on milimetre maksimum demiş, yirmi üç Newton metreyi söylemiştik torkunu. Hızı da altı yüz elli devir dakikada. E, pil on iki volt bin üç yüz miliamper, e, liyon pil. Baş koruması kullanın. Kılavuzu okumadan önce çalıştırmayın. E, koruyucu eldiven takın, koruyucu kulaklık takın. Ayak koruması kullanın, koruyucu gözlük takın. Yani koruyucu maske takın, koruyucu giysi giyin. Tüm güvenlik önlemlerini almanız gerekiyor bu ürünü kullanmadan önce. P S D yirmi iki otuz dörtte ürünün kodu. Ee, şöyle açacağım. Şöyle naylon olması güzel. Ürünü kartonun vesaire zarar görmemesi de hoşuma gitti. Yoksa ürünü almayacak insanlar bile ürünün dış kaplamasına, hatta kutusunu açıp kendine bile zarar verebiliyorlar. Ee, ve o ürün satılamıyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Şöyle kutu herhangi bir yerden çıkıyor mu? Şöyle mi çıkartacağız? Şöyle çıkartıyorum kutumu. Şu şekilde. Çok aşırı sert bir plastik değil ama işinizi görür bir kutu. Ürünün boşta, e, sağda solda durmasındansa kutusunda durması daha iyidir diye düşünüyorum. Şöyle açacağım ama tersten mi e, oluyor? Şöyle açalım. Buraları kilitli güzel bir mekanizma yapmışlar. Şöyle açalım. Şöyle şunu da tekrardan aynen şöyle açılıyor. Klasik kullanma kılavuzumuz. Şöyle bir şarj aleti var. Şarj aletimizin burasında ışık mevcut. Ee, şöyle voltaj değerlerini de görelim. Kameram netlesin. Neden netlemedi acaba? Çok mu yaklaştırdık? Şu an görünüyor sanırım. Ee, on iki volt olduğunu zaten söylemiştik. Çıkış beş yüz miliamper diye belirtmiş galiba. Klasik prizden, şebekeden, ev şarjından, ev elektriğinden şarj edebilirsiniz. Şöyle ürünün naylonundan çıkartacağım. Naylonu kenara alıyorum. Ürün internette göründüğünden çok çok daha büyük. Bunu söyleyebilirim. Hele ki sap kısmı vesaire, bu batarya kısmı dahil motor kısmı ile beraber küçük değil. E, bayağı da böyle e, diğer büyük bataryalı olanlardan çok da bir şeyi eksik değil. E, ürünü şu şekilde sağ sol haricinde ikisini de ortaya getirdiğimizde ürünün tetiği kilitleniyor. Sadece e, ışığını yakabiliyoruz. Şu şekilde gördüğünüz üzere. E, bu tarafa buradan baskı uyguladığımda ürün sıkma yönüne sağ tarafa, yani delme sıkma yönüne doğru dönüyor. Bu tarafa çevirdiğimizde ise e, ürün sol tarafa, yani vidayı gevşetme çıkarma yönüne doğru dönüyor. Burada bilgilerini yazmışlar. E, ürünü şu şekilde burasından tutarak gevşetebiliyoruz. Şu şekilde sola doğru veya sağa doğru, ne tarafa doğru dönüyorsa şu şekilde görüyorsunuz veya sıkılıyorsunuz. Buna göre ayarlıyorsunuz ürünü. Ee, bu şekilde. Buradan da şu şekilde e, tork kısımlarını ayarlıyorsunuz. Şöyle daha net görünür sanırsam. Işık açsam nasıl olur? Şöyle bir tık daha parlak oldu sanırsam. Şöyle tekrar göstereyim. Üstten gördüğümüz üzere burada ok işaretimiz mevcut. Ürünü son torkuna getiriyoruz. Ee, aynı zamanda şu şekilde e, ürünü işte sıkma, delme konumlarına getirebiliyoruz. Bu ürünün en güçlü olduğu zaman, çünkü e, delme yapacak. E, biz şöyle onlara vesaire getirelim. İşimizi görmüş olur. Şu şekilde gördüğünüz gibi ürünün tetiğine ne kadar çok basarsanız o kadar e, fazla e, güç veriyor. Şu şekilde yine yan kısmını göstermiş olalım. Batarya değerleri vesaire, motoru görebiliyorsunuz. İç kısmında havalandırma kanalları e, görünüyor. Lion pil olduğunu yazıyor. Şu şekilde e, kısımları var. Bu kısımlardan şöyle basıp e, şurayı da kilitleyelim de tetiğimizi yine iki taraftan da basıp çıkarabiliyoruz. Biraz sert tabii ki. Şöyle şurada bir çıkartacağım. Biraz güç uygulayıp, acaba bir kilidi mi var? Hayır. Şöyle içini de göstereyim. İç kısmında e, pilin girdiği kısım. Buradaki iki adet kısımları görebiliyorsunuz. Metal kısımları buralara temas ediyor. Bir de ortada var galiba, ya da o topraklama vesaire mi oluyor? Aynen, topraklama. T yazıyor zaten. Şunu hemen şöyle şuraya koyacağım. Pilini göstereceğim. Artı, eksi ve topraklama şeklinde on iki voltluk pilimiz. Ee, şuradan Şöyle ayrılıyor galiba. İçini de görmek istiyorum aslında ama internette görmüştüm. üç tane bin beş yüzlük pil bulunuyor. Üzerinde bin üç yüz yazmasına rağmen aynı zamanda altı yüz elli devirin üzerine e, çıkıyor. İnternetteki değerlerde, ölçülen değerlerde sekiz yüz e, devire kadar çıktığını internette gördüm. Bunu çok fazla zorlamayacağım. Çünkü kırabilirim. Ama içerisinde üç tane bu şekilde konumlandırılmış bin beş yüz miliamperlik e, şarj edilebilir liyon pil olduğunu söylemek istiyorum. Pili çöpe atmayın, işte kırmayın vesaire diye belirtmişler. Şu şekilde tekrardan pilimi yiltip takıyorum. Gördüğünüz üzere ürün bayağı böyle bir e, ağır ve kullanışlı, böyle basit bir ürün olmadığını e, hissettiriyor. Zaten e, bunun daha küçük olanları, böyle ev tipi vidalama olanları. E, bende vardı aslında, videosunu çekmedim bunun ama şöyle şöyle bir ürün. Şu an şarjı yok bunun galiba. Sağ sol. Aynen. Şöyle şunu bırakacağım. Bu ürünün de üst kısmında ışık kısmı bulunuyor şu şekilde. Ee, bu ürün üç nokta yedi dört nokta sekiz yazmış ama üç nokta yedi volt oluyor bunların aynı seviyedeki olanları. Ee, bu da o civarlardır diye düşünüyorum. Bu on iki voltluk e, ev tiplerinde yarı amatör kullanabilirsiniz diye düşünüyorum bunu. E, profesyonel kullanımlarınıza uygun bir ürün değil tabii ki. Aşırı delme, kırma işte vesaire, e, çok yoğun vida sıkımları vesaire için uygun değil tabii ki. Ancak e, her türlü vidayı vesaire sıkabilir. Çok aşırı sert olmamak kaydıyla. Bunun şu ayarlanmasını <clears throat> nasıl yapıyorduk ona bakmak gerekiyor. Çünkü yakın zamanda kullanmadım. Şöyle yapacağım. Aynen. Gördüğünüz üzere ucu çıktı. Şu tarafa alacağım. Gördüğünüz gibi ucu çıktı. Hemen şöyle şunları da göstereyim. Ee, çift taraflı yıldız tornavida dediğimiz e, tornavida ucumuz. Burasında değerleri yazıyor. Şöyle ışığımı kapatıp göstermek istiyorum. Görünüyor mu bilmiyorum ama Çok da önemli değil gerçi ama şöyle bunu takacağım. Tam sığmadı, biraz daha genişletelim. Şu an gördüğünüz gibi tam tersi alıyorum. Biraz sıkıyorum. Gördüğünüz gibi tamamen sıkılandı. Daha fazla gitmiyor çünkü. Zaten ürünü çalıştırmadan da ışığını yakabiliyorsunuz şu şekilde gördüğünüz gibi. Sesi duydunuz zaten. Sadece ışığını yakıyor. Ürün gayet stabil çalışıyor. Hiç sarsmıyor elimi. Şunu da zaten görmüştük. Su damlası terazisi. Şu şekilde e, ürünü böyle tuttuğunuzda böyle eğik yukarıya doğru mu aşağıya doğru mu işte yanlış delmemek için şu şekilde e, ürünün tam olarak böyle su damlasının ortasına gelmesini sağlayıp ona göre düz delme yapabilirsiniz. Şu şekilde tekrardan tam tersi alalım. Sıkılama, delme işte gibi işlemler için. Bu da e, bu tarafa aldığınızda da işte vidayı çıkarma için. Bunu ikisini de e, düz koymuşlar. Şey yıldız koymuşlar. E, kutusunda gösterildiğine göre birer tanesi bir birer tarafı düz ol, olacaktı yani. Ancak bunun ikisini de aynı koymuşlar. Karışıklık olmuştur muhtemelen. Önemli bir durum değil. Zaten ben de bunların seti vesaire var. Ee, ayrıca olmasa da zaten bunlar çok aşırı pahalı ürün değil. Bunlar kaliteli e, ürünler aslında gönderdikleri. Ama bunların çok aşırı pahalı ürünler olmadığı için e, kendinizde böyle küçük bir set, on on beş tanelik bir set temin edebilirsiniz. Şöyle kullanma kılavuzunu hızlıca göz gezdireceğim. E, Kiwi ve Aprilia'nın da logolarını görüyorsunuz. E, Piranha ile aynı e, şeyde çalışıyorlar galiba şirkette vesaire. Bunu kenara alıyorum. Garanti belgesi. E, kullanma kılavuzunda şöyle hızlıca göstereceğim. Kısımlarını okumayacağım. İşte motorun dönüş yönü vesaire. E, Türkçesi yoksa önemli kısımları çevireceğim. Ha, varmış. Şuradan başlıyor mu? Yok. Gördüğünüz gibi parça tanımları diyor. Ee, ileri geri seçici ve güç tetik kilidi söylemiştik. Ee, onun haricinde güç tetiği, değişken hız kontrolü diyor. Onu da söylemiştik. Işık, motor muhafazası ve havalandırma yarıkları görüyorsunuz zaten. Şarj cihazımız, e, Onun haricinde e, şarj cihazı giriş soketi, e, şarj gösterge ışığı, işte anahtarsız mandren vesaire vesaire. E, bunların hepsini söylüyor. Şuradaki e, elimizle çevirdiğimiz kısımdan bahsediyor. Elimizle çevirip açabiliyoruz. Pili yalnızca oda sıcaklığında şarj edin vesaire diye belirtmiş güvenlik talimatlarında. İlk kullanmadan önce duvar prizine takın. E, şarj cihazından gelen kablodaki D C konektörü matkap sürücüsü üzerindeki sokete takın. E, pil şarj durumu göstergeleri aşağıdaki gibidir. Şarj başladığında şarj cihazı göstermesi kır, göstergesi kırmızı renkte yanar ve pil tamamen şarj olduğunda gösterge yeşil renge döner, yanar demiş. E, bunları zaten biliyoruz. Çalışma ışığı, işte kullanım vesaire, bunları okumayacağım. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Ee, burada temizlik ve bakım kısmında e, işte iyice sıkılmış hafif nemli bezle vesaire silin diyor. Deliklerine işte su kaçırmaktan uzak durun diyor. Aynı zamanda e, şarjın e, şarj kısmındaki piller ölmesin diye pil kapasitesini korumak için en az üç ayda bir şarj edin diyor. E, arkasında işte nakliye, tüketici zart zurt, enerji üretimi falan pişman, bunlar önemsiz şeyler. Ee, okumak isteyenler yine de şöyle tutayım. Videoyu durdurup okuyabilir. Destek, işte garanti, çağrı merkezi. Burada yine e, kesinlikle koruyucu ekipmanlar kullanmadan işte e, cihazı çalıştırmayın diye söylüyor. E, ürünün üzerindeyken şarja takamıyoruz. Genelde bunların buralarında şarj kısmı oluyor. Şöyle göstereyim. Ee, bununkinde pili çıkartıp cihazdan ayırıp, hatta şu kilidini de alalım. Pili şöyle sıkı bir şekilde, sağlam bir şekilde çekmeniz gerekiyor. Şu kenarındaki tırnaklar bir tık sıkışıyor olabilir. Bu da iyi bir şey aslında çocuk kilidi açısından. Ee, ürünün ışığı kırmızı yanıyor. Şurasında e, şarja takma kısmımız mevcut. Şu şekilde şarjını takıyorsunuz. Ee, ürünün ışığı kırmızı yanıyor. Şarj aleti e, şarj olurken e, şarjı dolduğunda yeşile dönüyor. Işığımız şarj olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ancak ürün üzerinde herhangi bir şarj ışığı ibaresi bulunmadığı için maalesef onu göremiyoruz. E, arada şarjı azaldığını anladığınızda şarja takarsınız. Çok da aslında bir önemli bir mevzu değil. Olsa şöyle şurada bir ikili üçlü ışık olsa olurmuş. E, veya dörtlü neyse, ona göre anlaşılırdı diye düşünüyorum. Her neyse, videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Kutu açılışı ve böyle hızlı bir inceleme için tek video yapmak istedim. Ayrı ayrı uğraşmaya gerek duymadım. Ee, şunu şu tarafa alacağım.
Şöyle biraz gevşetip şunu çıkartacağım. Gördüğünüz üzere ürünün ağzı şu an boş. Ee, ürünümü şöyle koyacağım. Bataryasıyla beraber şunları da şöyle rastgele bir yere koyalım. Mıknatıslı olduğu için birbirini tutuyor. Vidaları da tutması gerekiyor çünkü. Şunu da şöyle yerleştireceğim. Garanti belgesi vesaire hepsi burada. Ee, bu şekilde bence kullanışlı bir e, çantası da olması iyi olmuş diye düşünüyorum. Şu şekilde şöyle yapıyorsunuz. Sonra aşağıya doğru yapıp kilitliyorsunuz. Güzel. Güzel düşünülmüş bir şey. Şu şekilde elinize alıp kullanabiliyorsunuz. Tabanları var. Buranın üst kısmı olduğunu da bu şekilde e, anlamış oluyoruz diye düşünüyorum. Bataryasını koymadık. <clears throat> Şöyle hızlıca açıp alt kısmından bataryasını da koyalım ve videomuzu bitirelim. Ee, bence güzel kullanılır. Kısa vadede, uzun vadede işte işimizi görecek bir ürün. Ee, aynı zamanda bu ürünü daha önceden alıp da kullanan arkadaşlar da yorum yaparsa sevinirim. Ee, üründen memnunlar mı? Ee, vesaire yorumlarınızı bekliyorum. Ee, videonun da bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Eğer ki e, bu ürün videomuzu beğendiyseniz şunu şöyle alayım. Şunu şöyle alayım. Parlama yapmasın. E, videomuzu beğendiyseniz e, beğenip abone olursanız çok çok sevinirim. Aynı zamanda e, aklınıza takılan soruları yorum kısmında belirtebilirsiniz. E, cevaplamaya çalışıyorum. E, bu şekilde de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.